Cumhur İttifakı'nın oy oranı eridi. Avrasya Araştırma tarafından yapılan Aralık ayına ait son ankette dikkat çeken sonuçlar ortaya çıktı. Araştırma sonuçlarına göre Cumhur İttifakı'nın oy oranı eridi. Avrasya Araştırma Aralık ayına ilişkin anket sonuçlarını yayımladı. Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz, Cumhur İttifakı'nın önde olduğu il sayısını 29 olarak ifade etti. Özkiraz, geriye kalan 52 ilde muhalefetin toplamı Cumhur İttifakı'nı geçiyor dedi. Kararsızlar orantısal olarak dağılınca son anket sonuçları şu şekilde. AKP %33.3, CHP %26.6, İYİ Parti %13.5, HDP %10.5, MHP %10, Gelecek Partisi %2.5, DEVA Partisi %2.8, Saadet Partisi binde 63, diğerleri ise %0.25.